Neydi sizin isimler? Simay?
Simay.
Ayşenur, Özden.
Özden.
Simay kapatmış gözükmesin diye.
Evet. Ya tanıtım filminde izledim herkesi ben. Ayşenur strateji benim işim diyor.
Evet.
Zaten oyunlar oynuyormuş.
Tabii hepsini öğrendik biz. Muhammed anlattı.
Ben bir Okan'ı biliyorum.
Strateji oyunları oynuyormuşsunuz.
Okan fenomenmiş ama kendisini tanımıyoruz.
Sabah öğle akşam.
Öyle mi?
Tanınmayan bir fenomen.
Keşke araştırsaydım biraz.
Bence tanınman gerekiyor
50 bin takipçisi olan sen misin?
55.
zaten fenomen.
55 bin takipçisi olan tam bahsetmişlerdi.
Beğeni. Beğeni daha önemli. Instagram'da benim takipçimi söyledi ama araştırmadığını söyledi. Araştırmış ki takipçi sayımı biliyor.
Like'larının rakamını öğrenebilir miyim o zaman?
Evet 10.000 şu an.
Tamam. Ben de 100 bin falan sanmıştım.
Wow.
Hı hı.
Öyle bir 10 bin.
İnşallah, inşallah olur o da.
55 bine 100 bin.
İnşallah olur.
Yani 500 bin takipçim olacağını, 2000 like'ım olacağını, 50 bin takipçim olsun, 10 bin like'ım
Ya
Burada sana bir şey söyledi
olsun.
500 bin takipçisi olup
galiba.
Bence de.
2000 like olan kim vardır ki yani?
Bilmiyorum, ben ortaya attım. Kim attı?
Sana söyledi sanırım.
Stalker sana söylüyor.
Yalnız benim 600 bin takipçim var.
Öyle mi? Aa pardon.
Çok üzgünüm.
Pardon. Pardon.
Ve like'larım da 25 bin, o en düşüğü 15 bin.
Keşke sıfırdan başlasaydım. Direkt internette tanınmış şeydi, televizyonda tanınmasaydım. İnternette tanınsaydım.
Ne fenomenisin?
İnternet.
Sen kurduğun
İnternet.
Evet.
cümlenin sen anlamını kendin anlayabildin mi?
Anlayabiliyorum.
Ekranı açtıklarında onun yaka kartı takması gerek. Ama onun adının yazması gerek çünkü onu kimse tanımıyor. Ama ben bu yaka kartını takmasam da olur. Beni bütün Türkiye tanıyor ve çok seviyor. O yüzden aslında Okan ve buradaki birçok kişi benim için rakip olamaz.
Televizyonda tanınmak başka, internette tanınmak
Burada da başladı.
Herkes
başka.